Senin bu yaptığını hiç unutmayacağım abicim. Ben gidiyorum.
Nereye?
Eve gideceğim.
Ben?
Burada kalıyorsun sen.
Nasıl?
Asbaya. Polisi falan ara. De ki abim beni burada kent meydanında bıraktı gitti dersin.
Ben seni mutlu olman için.
Rezil ettin lan beni. Böyle mutlu mu edilir insan?
Kız bir daha görmeyecek ama seni.
Kızın görüp görmemesi önemli değil.
Ben de onu görmeyeceğim bir daha.
Bursa'da bir sürü insan beni gördü. Kız geldi üstüme su döktü gitti.
Onlar da gitti artık, görmüyorlar seni.
Ne?
Onlar da gitti ama görmüyorlar seni artık.
Bilemiyorum. Yapmadan önce düşünecektin abicim. Şimdi kal sen burada.
Mutlu olman için yap.
Böyle mutlu mu edilir oğlum insan?
Ne yapacağım, ben utanırım burada.
Lan niye utanıyorsun?
Mal gibi kalırım ben burada.
Yapacak bir şey yok. Yapmadan önce düşünecektin abicim.
Ölmeyeceğim ama.
Hadi bay bay.
Ama yakından çekme, bıyıklarım çıkıyor.
Bay bay. Görüşürüz.
Abi.
<laughs> Tamam gel gel. Gel. Oğlum bak beni rezil ettin. Seni döverim bak bir daha böyle bir şey yaparsan. Harbiden diyorum bak. Gel şimdi seni eve bırakayım gideceğim ben.
Tamam, ayak sesi çıkmıyor.
Bakayım. Açık gel. Bunu da unutmayacağım.
Bunu.